Evet, merhabalar sevgili yengeçler. Bir pazar akşamında sizlerle birlikteyiz. Böyle samimi bir ortam olsun istedim. Şimdi bu haftayı değerlendireceğiz. Biliyorsunuz bu geçtiğimiz hafta, yani bugün itibariyle bu haftayı bitirdik. Önemli bir haftaydı. Çünkü en önemlisi Plüto artık Kova'ya geçti. Aynı zamanda bugün Mars da sizin burcunuza geçti. Tabii Mars'ın sizin burcunuza geçmesi belki sizi böyle geriyor olabilir veya rahatsız ediyor olabilir. Belki olumsuz yorumlar okumuş olabilirsiniz. Ama bakalım nasıl etkileyecek? Ben açıkçası çok da olumsuz etkileyeceğini düşünmüyorum. Nasıl ilerleyeceğini bir bakalım. Şimdi onun için ekran paylaşımıyla hemen öncelikle 21 Mart'ta gerçekleşen yeni ayın, çünkü ay sonuna kadar etkileri de devam edecek. Öncelikle sizi ne anlamda etkilediğine bir bakalım bu geçtiğimiz hafta. Bir kere kariyer hayatınızda yeni başlangıçlar yapmaya başlamış olabilirsiniz. Veya kariyerinizle ilgili bazı yeni kararlar almış olabilirsiniz. Açıkçası biliyorsunuz ki sizin kariyer evinizi Koç burcu yönetiyor. Bakın şurada görüyorsunuz. Kariyer alanında doğal bir ateş enerjiniz, hareketliliğiniz, bir liderlik pozisyonunuz var. Yengeçler için her ne kadar çok naif, duygusal gibi baksalar da tabii ki hiçbir zaman bu şekilde konuşmamak gerekiyor. Çünkü aslında yengeçlerin mesela kariyer alanında çok lider pozisyonunda, hareketli bir pozisyonda ve ateş enerjisi içinde olduklarını görebiliyoruz. Şimdi burada 0 derecede gerçekleşen yeni ayda bu ateş enerjisini ve liderlik pozisyonunuzu arttıracak ve hatta sizi eğer çalışan bir yengeçseniz lider pozisyonuna getirebilecek bir pozisyonda. Şimdi şöyle bir durum var ki burada bakın Jüpiter de bir süredir sizi kariyer alanında destekliyor. Birçok yengecin ve yükselen yengecin kariyer anlamında değişiklik yaptığını, yeni planlar yaptığını görmekteyiz. Özellikle evrende sizlerden yana hiçbir şekilde çekinmeyin. Kariyer değişikliği yapmanız gerekiyorsa yapın. Gerekiyorsa yani ne diyebiliriz ki? Gerçekten mükemmel bir yerleşim. Ben özellikle MC ile şurada zaten Merkür'ün kavuşumunu görüyorum. Kariyerle ilgili olumlu gelişmeler, olumlu haberler alabilirsiniz. Bir iş teklifi gelirse, terfi teklifi gelirse onunla ilgili de kesinlikle fırsatları kaçırmayın derim. Şimdi gözlüğümü takacağım, <laughs> çok pardon.
Evet, dedik ki bu yeni ay bir süre sizi etkileyecek, kariyer anlamında destekleyecek. Ama asıl önemli noktamıza gelelim. Şimdi Plüton'un Kova'ya geçişiyle yengeç ve yükselen yengeçler için çok çok önemli yeni bir dönem başladı. Hepimiz gibi, hepimiz tabii farklı şekillerde etkilendik. Yengeçlerin 8. ev çizgisinde Plüto ilerleyecek. Şimdi açıkçası şöyle 2 Mayıs'a kadar Plüto burada ilerleyecek. Sonra retro hareketle tekrar 7. ev çizginize dönecek. 2008'den beri yaşadıklarınıza baktığınızda aslında ikili ilişkilerde özellikle bakın burayı çok iyi dinlemenizi istiyorum. İkili ilişkilerde, ortaklıklarda, evliliklerde birçok yengecin tabii ki iyi evlilik yaşayanlar da vardır. Özel haritaya göre değişiklik gösteriyor ama genelde gördüğüm ilişkiler anlamında büyük değişimler ve dönüşümler yaşadıklarını, ilişkilere, evliliğe bakış açılarının değiştiğini görüyoruz. Boşanan yengeçler oldu ya da işte evliliğe bakış açısı değişip de önce evlenmek istemeyen, şimdi yuva kurmaya çalışan yengeçler oldu. Yani ben bunu istatistiksel olarak da görüyorum. Şimdi şöyle baktığımızda Plüton'un ne kadar değiştirip dönüştürdüğünü görüyoruz. Plüto evet büyük değişim ve dönüşümleri içerir. Ama her zaman ölümle ilgilidir, ölüm getirir diyemeyiz. Yani korkutucu yorumlar da olabilir. 8. eve Plüton geçiyor. Neler olacak? Çok kötü olaylar mı deneyimleyeceğim diye içinizden geçirebilirsiniz. Şimdi neden? 8. ev akrebin doğal evi. Plüto orada bir kere size aslında okült konulara biraz daha ortaklaşa para kullanımı ve gayrimenkul konularına karşı yeni geliştireceğiniz bakış açılarını temsil ediyor. Veya bu konuda güç kazanacağınızı gösteriyor. Ama tabii ki bu güç kazanma hemen olmayacaktır. Onu ifade edeyim. 2024'ün sonundan sonra asıl etkisini görmeye başlayacaksınız. 2 Mayıs'a kadar 8. evinizde Plüto tam gaz transitine devam edecek. Demek ki biraz okült konular, ölüm ötesi konuları ilginizi çekebilir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Biraz daha gizemli olmaya başlayabilirsiniz. Daha da kendinizi güçlü hissediyor olabilirsiniz. Ama nasıl konularda güçlü hissediyor olabilirsiniz? Öncelikle şöyle söyleyeyim. Ortaklar ve eş. Ortakların ve eşin parasını temsil eder. Aynı zamanda 8. ev. Eş yoluyla gelebilecek para, ortaklar yoluyla gelebilecek para, başkasının parasını yönetme. Onun dışında gayrimenkul konuları, nafaka, miras konuları, bunlarla ilgili çok büyük değişim dönüşüm enerjileri içine girebilirsiniz. Bunlarla ilgili birkaç yıl sonra güçlü pozisyonda görebilirsiniz kendinizi. Ama tabii şunu da söylemek zorundayım. Hayat her zaman güllük gülistanlık değil biliyorsunuz. 8. ev aynı zamanda ameliyatları, büyük değişim ve dönüşümleri de temsil eder. Şimdi Plüton'un orada olması özellikle yani önümüzdeki yıllarda sağlığınıza da dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Çünkü orada evet size ameliyatları da getirebilir. Ama bu illa ameliyatları getirecek diye bir şey değil. Fakat dikkatli olmanıza fayda vardır. Nasıl dikkatli olabilirsiniz? Şimdi genelde dikkatli olun diyoruz ama bir insanın mutlak koruyucusu, astrolojik açıdan söylüyorum tabii ki, Kuzey Ay düğümüdür. Her zaman haritayı, bireysel haritanızı yani yorumlatma imkanınız varsa yorumlatın. Ya da kendiniz inceliyorsanız Kuzey Ay düğümümüze gittiğiniz zaman mutlak koruma altında olursunuz zaten. Dolayısıyla Plüton'un etkisinden de minimum derecede sıyrılabileceğinizi düşünüyorum. Ama önümüzdeki yıllarda size daha da güç kazandıracak olaylar deneyimleyeceksiniz. Büyük ihtimal sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Büyük krizler, büyük değişim ve dönüşümler, kriz yönetimi konusunda ustalaşacaksınız. Hatta şimdiden birçok yengeç ve yükselen yengece kriz yönetimiyle ilgili eğitim almasını, bununla ilgili araştırma yapmasını, bununla ilgili gardını almasını ben tavsiye ediyorum. Veya psikolojik konuları, daha derin konulara eğilebilirsiniz. Daha çok ilginizi çekebilir. Dediğim gibi 8. ev akrebin doğal evi, Plüto da akrebin yöneticilerinden biri ve Plüto 8. evde güçlü çalışır. Olumlu yanlarını da ortaya koyar. Yani size dediğim gibi güç getirecektir. Özellikle mesela mahkeme konularıyla uğraşan bir avukatsanız, bir hakim ya da savcıysanız bununla ilgili gerçekten güç getirir. Bunun dışında veya gayrimenkul konuları, arsa alım satım konularında da kesinlikle güç getirir. Çok büyük girişimlere adım atabilirsiniz. Riskli adımlara peki bu dönem adım atmalı mısınız? Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak konuşuyorum. Onunla ilgili de hemen Mars'a bakacağız. Evet, Mars-Plüto açılarına gerçekten etkisi altına gireceksiniz. Birçok yengeç gerçekten güçlenecek. Yani maddi ve manevi anlamda. Şimdi evet, mesela bugüne geldiğimizde 26 Mart'tan itibaren önümüzdeki haftayı etkileyecek bir transitten bahsediyoruz. Tabii biz mesela bu hafta olacakları söylüyoruz. Bu haftanın enerjilerini söylüyoruz. Ama siz de takdir edersiniz ki bu haftayı mesela Plüton'un Kova'ya geçişi, Mars'ın Yengece geçişi çok etkileyecek. Yani kalkıp burada bunlar dururken Çok gereksiz şeyler üzerinde de durmak istemiyorum. Öncelikle burayı çok iyi anlamamız lazım. Çünkü Plüto 8. evinizde yaklaşık 2046'ya kadar ilerleyecek. Onu söyleyeyim. Öncelikle 8. evi, akrebi çok iyi anlamak zorundasınız. Bunu söyleyeyim size. Yani yatırım konuları, gayrimenkul konuları, bunlara ilgili bir yengeç değilseniz bile bu konuda ustalaşacaksınız. Onu da söylemek istiyorum. Evet, şimdi Mars'ın bugün itibariyle burcunuza geçişini görüyoruz. Yükselen çizginiz üzerinden ilerlerken birinci evinizde. Bir kere burada bakın Plüto'ya burada bir açısı var. Bu biraz karışık bir açı olduğu için buraya değinmeyeceğim. Ama bir kontaktalar. Aslında biraz daha kendinizi ön plana koyabileceğiniz, biraz daha yaptığınız işler üzerinde eğer çalışan bir yengeçseniz inisiyatif alabileceğiniz, eğer çalışmayan ev hanımı bir yengeç olabilir veya işte bir beyefendi olabilir. Yani daha çok başkalarının parasını yönetmek konusunda girişimci bir ruh içinde olacaksınız. Girişimci ruhunuz uyanabilir. Yani kısacası ben bu Mars transitini sizin için birazcık olumlu görüyorum. Neden olumlu görüyorum? Evet, Mars yengeçte düşüştedir. Oğlak'ta yücelir. Ama sizi biraz daha harekete geçirici, motive edici bir enerji olabilir. Tabii şöyle bir durum da var. Bakın burada Güneş Koç'ta ilerlerken Mars'ın burada Güneş'le bir kare açısı var. O yüzden ani ve fevri hareketlere karşı dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Aceleci olmayın bu dönem. Çünkü ister istemez kazaları, yaralanmaları da açık hale geliyorsunuz. Yani bir yere geç kaldığınızı hissettiğiniz zaman bile, diyelim geç kaldınız, koşturmak yerine yine de sakin olun. Duruma izah edersiniz yani geç kaldığınızda. Öyle söyleyebilirim. Yani geç kaldım diyebilirsiniz gittiğiniz yere. Ama acele edip başınıza bir şey geldiğinde onu hiç kimseye izah edemezsiniz. Kendinize en başta izah edemezsiniz. O yüzden aceleci olmayın derim ben bu dönem. Zaten girişimci ruhunuz, lider ruhunuz biraz daha uyanıyor. Daha aktifsiniz. Yani ama şöyle bir de kısa bir anekdot, yani kısa bir öneride bulunmak istiyorum. Bu dönem gerçekten psikoloji biraz daha derin konular. Bunlarla ilgili bazı araştırmalar yaparsanız ve Plüton'un enerjisini araştırırsanız size çok iyi geleceğini düşünüyorum. En azından anlamış olursunuz bu değişim ve dönüşüm enerjisinin nasıl etkilediğini. Çünkü o enerjiyi içselleştirmek için ve onun frekansını yükselebilmek için öncelikle onu öğrenmek gerekiyor. İyi bir şekilde öğrenmek gerekiyor. Ben de bununla ilgili ayrıyeten bir video çekeceğim. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Evet, kısacası yani ay sonuna doğru bu enerjiler içindesiniz sevgili yengeçler. Evet, özellikle şöyle ayın sonuna baktığımızda Zaten bakın Jüpiter bir süredir kariyer alanında sizi destekliyor dedik. Güneş de hala Koç'ta ilerliyor. Dolayısıyla kariyer anlamında bir girişim yapma ihtiyacı, bir girişim yapma ruhu uyanabilir. Biraz daha motivasyonunuz artabilir. Orada da güzel girişimlerde bulunabilirsiniz. Yani mesela öğrencisinizdir, bir staj imkanı gelir. Veya çalışan bir yengeçsiniz, terfi imkanı gelir. Bunları kaçırmamanızı öneriyorum. Veya belki de karşınıza bir yatırımlık arsa çıkabilir. Veya ailenizden biri karşısına işte yatırımlık bir arsa ya da ev çıkabilir. Orada da fırsatları değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Fakat 2 Mayıs'a kadar, 2 Mayıs'tan sonra bir retro harekete girecek Plüto. O dönem bu konular için, yani bu yatırım tavsiyesi değil, tekrar söylüyorum ama o dönem bu konular için çok uygun değil. Yine de 2 Mayıs'a kadar biraz daha risk belki de alabilirsiniz. Çok fazla olmamak şartıyla gelen teklifleri değerlendirin derim. Evet sevgili yengeçler, kısaca bu şekilde Nisan ayı burç yorumlarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.